Evet arkadaşlar, Sarp bugün dışarı çıkıyor. Biraz da yağmur yağdığı için bugün şemsiyesini açacak. Şimdi beraber açacağız, bakalım nasıl olacak. Tut bakalım oğlum şemsiyeni. Bak şuraya basıyorsun.
Evet.
Evet, evet. Tamam. Ay Mickey Mouse'lu. Çok güzel. Tut bakayım. Tut. Tut üstüne. Tut üstüne. Bak bakayım. Evet. Bak şöyle tutacaksın. Bak. Ay düdüğü de var. Tamam. Dur. Dur. Şöyle ben sana yardımcı olacağım. Dur. Dur. Şöyle yap. Şöyle. Evet. Üt, ötür. Tamam. Bana bak bakayım. Bana bak bakayım. Tut şemsiyeni güzel tut. Tamam. Düdüğünü bırak şimdi. Bakalım nasılmış bu? Ay Mickey Mouse varmış oğlum. Çok yakıştı sana. Yürü bakayım şöyle azıcık. Hadi yürü bakalım. Aa, nereye gidiyorsun? Oğlum markete gidiyoruz. Tut başına. Başına tut. Heh. Evet. Düdüğünü öttür bakalım. Yapabilecek misin?
Ötürmeyeceğim.
Öttürmeyecek mi? Tamam. Bakayım. Başına tut başına. Yağmur gelmesin sana. Ay çok güzel bu çocuğun şemsiyesi. Aa. Dur koşma, beni bekle dur. Sarp beğendin mi şemsiyeni? He? Beğendin mi oğlum şemsiyeni?
Beğenmedim.
Niye beğenmedin anneciğim? Çok güzel ama tam sana göre. Senin gibi küçücük Mickey Mouse'lu. Güle güle kullan aşkım. Ay şemsiyemiz de çok güzel oldu.